Şimdi Türkiye ısrarla ve ısrarla bir mücadeleden kaçıyor. Bu mücadeleyi yapmak da istemiyor. Bu bir gerçek. Yani bütün tahriklere, bütün e, ihlallere, tacizlere rağmen Türkiye son derece soğukkanlı, dişini sıkıyor, hatta çenecek kırarcasına bir sabır içerisinde hareket ediyor ama bakın ben şu, burada şunu söylemek istiyorum. Türkiye Yunanistan'la savaşmak zorunda kalabilir. Yunanistan'ın bu yapmış olduğu tahriklere, tacizlere, tahkirlere belli bir noktadan sonra müdahale etmek zorunda kalabilir. Yani mecbur kalabilir veya mecbur bırakılabilir. Ben açıkçası tehlikeyi ve tehdidi burada görüyorum. Çünkü Türkiye, Türkiye'nin Yunanistan'la savaşmak gibi bir eğilimi yok, bir derdi yok, bir çıkarı da yok. Ama Yunanistan'ın Türkiye ile savaşmaktan belli ki bir çıkarı var. Türkiye'yi tahkir etmek, tahrik etmekten, tehdit etmekten belli ki bir kazanımı. Yani şu an e, çok güçlü bir şekilde teçhizatını yeniledi. Muhtemelen borçlarıyla ilgili önemli bir takım garantiler aldı, tavizler koparttı. Bir diğer tarafıyla Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları başta olmak üzere burayı Türkiye'siz ben paylaşırsam, e, burayı işte e, Türkiye'yi bypass ederek Avrupa Birliği'ne işte bir şekilde peşkeş çekmeyi başarabilirsem, satmayı başarabilirsem e, hem Türkiye'ye karşı son derece güçlü olurum. Gelecek e, evrelerde, jeopolitik evrelerde belki daha önceden ihtirasını beslediği, işte şu an hala Anadolu'ya kayıp topraklar diye tanımlıyor biliyorsunuz o. Kendi şeyinde, e, ihtiraslı terminolojisinde. Oralara tekrar kavuşabilirim, işte megala idea falan diye tanımlamış olduğumuz pek çok ihtirası var Yunanistan'ın, hayali var. Şimdi bunlara erişebilmekle ilgili kendisinin ekonomik olarak yükselen, bu ekonomik olarak yükselirken de askeri olarak yükselen ve güçlü tutan ama Türkiye enerji kaynaklarından mahrum bırakarak ekonomik olarak düşen ve işte Batı'ya karşı yalnızlaştırarak, hatta Batı'ya karşı şey, şeytanlaşarak bu projelerin altına imza atarak kendisini güçlü, Türkiye'yi güçsüz ve bir gün gelip Türkiye'yi işgal ve istila etmeye dair hesaplar yapan bir ülke, hatırlarsınız. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu saçmalık. Evet, ben de buna bir saçmalık diyorum. Bir, bir, bir şey izlemiştim ya, e, geçmişte. E, Yunan televizyonlarında bir papazla bir korgeneral tartışıyorlar. Şimdi korgeneral diyor ki papaza, ya diyor nasıl olacak diyor, yani nasıl biz Türkiye'yi işgal edeceğiz diyor. İstanbul'u nasıl işgal edeceğiz? İstanbul diyor bizden büyük diyor, bütün Yunanistan'dan büyük diyor. Sen ne diyorsun diyor papaz ona. Ya, yarısını diyor öldüreceğiz diyor. Yarısını koyacağız, kovacağız diyor, yarısını da devşireceğiz. Üçte birini, üçte birini kovacağız, üçte birisini öldüreceğiz, üçte birini de devşireceğiz diyor. Yunanistan, Türkiye, Türkiye, İstanbul için. Akıllara zarar bir kafa var Yunanistan'da. Bu, bu teolojik kafa, bu teolojik doğma kafa. Yani adam e, ruhban olunca E, kendisini tanrısal sıfatlar taşıyan birisi. Yani biliyorsun bir de bunların e, yüz bir, bin bir türlü tanrıları falan var.
Evet.
Bunlar, bu gerçekten ruhbanlarda e, kafa uçuk oluyor. Bizim Türkiye'deki ruhbanlarda da aynı hikaye var. Bunlar kendilerinin tanrısal sıfatlar taşıdıkları falan söylüyorlar ya, işte FETÖ METO falan biliyorsunuz bu, bu tür şeyleri. Kendilerini bir şey zannediyorlar bunlar. E, farkında değiller cehennem köpeği olduklarının. Yani böyle bir gerçek var. Yani bizim meselemiz aslında NATO'nun başat ülkeleriyle. Yani özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Almanya gibi ülkelerle. Şimdi bu, bu bir gerçek. Şimdi bu e, onların bu davranış biçimini ben aslında çok e, yadırgamıyorum. Neden yadırgamıyorum? Çünkü e, jeopolitik güçler yanlarında yeni bir takım jeopolitik güçler istemezler. Hele ki en zor, en tam böyle parçalanacak, istikrarsızlaşacak, bütün en, envai türlü numarayı çevirdik, artık bitiyor dedikleri bir evrede bir anda ayağa kalkan, düştüğü yerden ayağa kalkan bir Türkiye fotoğrafı onların hiçbirisinin hoşuna gitmez. Çünkü ne yapmışlardı hatırlayalım. Şimdi e, biz Y P G P K K terör örgütüne e, sanırım otuz sekiz yılımızı gömdük. Yani hangi anlamda? E, otuz sekiz yıldır mücadele ediyoruz ve Güneydoğu'nun kalkınmasıyla ilgili çok son derece büyük zarar verdi Güneydoğu'muza. Bir diğer tarafıyla e, yaklaşık bir trilyon dolardan fazla para harcadık bu mücadele içerisinde. Bu bir terör örgütü üzerinden kaza-, elde edilen çok büyük bir kazanım. Bizim kayıplarımız üzerinden elde ettikleri çok büyük bir kazanım. Şimdi e, bir diğer tarafıyla e, FETÖ'nün ortaya koymuş olduğu o darbe girişiminin üretmiş olduğu hassasiyetler. Bu da Türkiye'de çok büyük bir hassasiyet üretti. Bir öte tarafıyla e, Doğu Akdeniz'deki enerji jeopolitiğinden dışlanan Türkiye'siz bir enerji jeopolitiği denklemi oluşturulmuştu. Şimdi ne oldu? Bu yakın evrede, yani iki bin on altı e, cehennem köpeklerini yapmış olduğu darbe girişiminden sonra Türkiye bir, bir can havliyle e, bir taarruz konsepti başlattı ve Güneydoğu'sundaki P K K'yı hemen hemen bitirdi. Irak'ta dört harekat yaptı, Suriye'de dört harekat yaptı. Doğu Akdeniz'de son derece güçlü bir mücadele tutuştu. E, Ka-, Kafkaslar'da büyük bir zaferi kazanmasında büyük bir rol oynadı ve Libya meselesi. Şimdi böyle olunca şunlar, bunlar şu soruyu soruyorlar. Diyorlar ki biz bu ülkeye özellikle enerjiyle ilgili bir inisiyatif kazanmasına en, e, sebebiyet verirsek bu hepimizi e, bir şekilde yakalar ve geçer. Şimdi e, bunu istemiyorlar. Burada Yunanistan'ın gerekirse feda edilmesini de düşünerek Yunanistan Türkiye'ye karşı e, bir yıkım projesi olarak kullanma eğilimi içerisindeler. Türkiye'de bunu gör-, gören bir ülke olarak ısrarla ve ısrarla diyor ki ben bu tuzağa düşmeyeceğim. Dişimi sıkacağım. Şimdi ben burada e, normal koşullarda Türkiye Yunanistan'la bir e, savaşa girmeyecek. Bunu buradan çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Türkiye Yunanistan'la bir savaşa girmek zorunda kalabilir.
Türkiye ile Yunanistan'ı bir savaşa sokabilirler. Ben açıkçası bu Yunanistan'ın artan provokasyonlarından, yani uslanmaz, yani bir, evet biz e, tabii küçümsüyoruz doğal olarak. Çünkü Yunanistan gerçekten e, Türkiye ile mütekabil bir güç değil. Yani milli güçler e, karşılaştırmasında, ama bir şekilde bu Yunanistan Amerika Birleşik Devletleri'nin, Almanya'nın, Fransa'nın eteğine saklanmış, oradan elde etmiş olduğu bir takım harp oyuncaklarıyla bize karşı tahkir üretiyor. Yani onurumuza karşı cümleler üretiyor. Taciz üretiyor ve tehdit üretiyor. Şimdi soru şu: Türkiye buna ne kadar dayanabilir? Yani örneğin adalarla ilgili yeni bir hamlesini Türkiye nasıl kabul edebilir? Şimdi mesele girdi çıktı, işte hava sahasını ihlal etti, taciz etti. Bunlar Ege'nin kanıksanan fotoğrafları, fotoğrafları. İşte iki bin yirmi birde e, sanırım iki bin üç yüz, iki, yani o civarda. Bu senenin ilk sekiz ayında ondan daha fazla bir artarak bir oranla beraber bir bin yüz bin iki yüz o civarda bir e, hem taciz var hem ihlal var. Kalıcı sonuç üretmeyen ama Ege'nin artık kanıksanmış mücadelesinin birer parçası. Ama kalıcı sonuç üretecek bir etkiyi benimserse Yunanistan, o zaman ne olacak? Ben o zaman Türkiye'nin bir şekilde müdahale edeceğini veya müdahale etmek zorunda kalacağını düşünüyorum. Çünkü bu mesele bir e, milli bir onur meselesi, bir diğer tarafıyla da hükümet indiren, hükümet kaldıran bir olay.
Evet.